Cambridge IELTS 14 Test 1 3. pasajda birlikteyiz. Genellikle 3. pasajlar bizi biraz zorlayan pasajlar oluyor. Hemen bakalım konumuza. Motivasyonel faktörler ve hospitality industry. Hospitality aslında hani böyle misafirperverlik, konaklama, ağırlama anlamında. Hani bizdeki biraz böyle tam birebir karşılamasa da mesela hospitality management, turizm işletmeciliği gibi karşılanabiliyor. Biraz böyle bir turizm, konaklama, ağırlama endüstrisinden bahsedecek bir metin. İlk soru tarzımızda bir önceki pasajda olduğu gibi yine bir eşleştirme, biraz vaktimizi alacak bir soru tarzı. Bu soru tarzlarında tavsiyem kutu içlerini değil de daha çok soruları aramanız. Bunun sebebi de şimdi E'den F'ye kadar kişiler var ve o kişiler metnin içinde farklı yerlerde bahsedilmiş olabiliyor. Fakat örneğin 27. soru otel yöneticileri, idarecilerinin iyi personelin kalması için onları neyin teşvik edeceğini bilmeleri gerekir. Şimdi bu cümle metinde sadece bir cümlede geçer. Dolayısıyla onu bulduğunuz an bu cümleyi kimin ifade ettiğini de bulabilirsiniz. Hemen bakalım. Tabii o bizdeki sistem biraz hani hazırı burada var deyip hemen yerini göstereceğim ama tabii siz nasıl evde çözerken zaman harcıyorsanız inanın ben de bunun hazırlığını yaparken yerini tarıyorum. Yani bazen öğrencilerim hani hocam daha kısa yolu diyor. Yani ben diyorum ki arkadaşlar ben de 25 yıldır bu işi yapıyorum. Henüz kalp gözüm açılmadı. Yani şu cümledir diye bakıp cevabı bulabilecek bir yöntem bulamadım inanın. Mecburen ben de okuyorum, geçtiği yeri bulmaya çalışıyorum ve tarama yaparak gidiyorum. Zor bir soru tarzıdır. Neden? Çünkü bakın ta metnin sonuna yaklaştım ve orada dedi ki it is beneficial for hotel managers to understand, anlamalılar, what practices, practices uygulama, are most favorable to increase employee satisfaction. Personel memnuniyeti için Hangisi en iyidir? Burada da bakın yukarıda competent employees dediği de good staff eşleşmesi. Kim söylemiş bunu? Ants and Sugao. Dolayısıyla direkt 27'ye E dedim. 28'e geldim. Dikkat ederseniz kesinlikle işte sorunun içinden işte manager, staff, employer falan gibi kelimeler seçmiyorum. Onun yerine hep cümleyi çevirerek gidiyorum. Yöneticilerin eylemleri, hareketleri başka bir işverene gitmeme hissi vermeli. They shouldn't move to a different employer. Başka bir işverene gitmemeleri hissi vermeli. Bakalım bunu kim söylüyor? Tabii bu sorular, eşleştirme soruları dağınık gelebiliyor arkadaşlar. Bir sırayla akmıyor. O da soru tarzını zor yapan bir şey. Ve burada bakın diyor ki Ng ve Sorensen'ın ifadesi: Preventing effective performance, employees feel more obliged to stay with the company. Yani kendilerini şirkette kalmak zorunda hissediyorlar. Dolayısıyla burada da aslında yukarıdan alıp gelince daha net görüyorsunuz. Managers provide recognition to employees. Onları motive etmeli birlikte çalışmaya, önlerindeki engelleri kaldırmalı. Bu da çalışanın şirketten ayrılmamasını hissettiriyor. Bunu söyleyen de Ng, dolayısıyla Deniz dedik. 29. Bu ağırlama endüstrisinde çok az şey yapılıyor çalışanların becerilerini geliştirmek için. Ve hemen bakın yukarıda Lucas'ın bir ifadesi var. Diyor ki the substance of HRM, HRM Human Resources Management, insan kaynakları yönetiminin uygulamaları çok da çalışanlarla ilişkileri inşa etmek üzerine kurulu değil. O ya da onların potansiyellerini ortaya çıkartıp geliştirmek için bir yöntem, yaklaşım yok diyor. O yüzden bunu söyleyen de Lucas olduğu için 29'a da Bursa dedik. 30. Eğer işbirliği teşvik edilirse personel muhtemelen daha az iş değiştirmeye eğilimli olur. Muhtemelen daha az iş değiştirir. Hemen geldik bakın yine Ng demiş ki When managers provide recognition to employees. Biraz önceki soruyu da aslında buradan bulmuştuk. Orada kalmaya zorunlu hissederler demişti. Burada da o cümlenin başında işçileri, employee, işçi, employer, R ile biten işveren. Eğer çalışanları birlikte çalışmaya motive edersen şirkette kalmaya kendini kalmak zorunda hisseder. Dolayısıyla yine 30'a da Denizli dedik. 31. Dissatisfaction with pay. Pay, salary. Maaşla ilgili tatminsizlik bu hospitality, turizm sektörü diyelim, konaklama, işte misafirperverlik gibi. Bu alanda çalışan işçilerin işlerini değiştirmelerindeki tek sebep değildir ücretlerindeki tatminsizlik. Ve burada da diyor ki among the many cited reasons, yani pek çok sebep arasında low compensation, evet, pay, fakat sadece o değil, işte yetersiz ek faydalar, kötü, zayıf çalışma koşulları, çalışanların morallerinin düşük olması, kötüleşmesi, bunların hepsi etki ediyor. Dolayısıyla sadece maaş değilmiş demek ki. Bunu söyleyen de Marodas. Dolayısıyla 31'e de Ceyhan dedik. Geldik yes, no, not given soru tarzına. Aslında tam da denk geldi. Güzel peş peşe. Bu hospitality industry, biz buna turizm diyelim işte. Turizm endüstrisindeki bu yüksek oranda işçi değişiminin bir sebebi moralin düşük olması çalışanların ve bunu da direkt compromised poor employee morale demiş. Dolayısıyla yes. Bir araştırma gösteriyor ki personel çalıştıkları yeri sevmeme eğilimi var. Fakat metin diyor ki predisposition, predisposition, tendency. Şimdi hem tendency'yi bilmiyorsanız hem predisposition'ı bilmiyorsanız ikisini de mutlaka not alalım. İkisi çok önemli. Zaten tendency biliyor olmamız gereken kelimelerden bir tanesi. Eğilim demek. İş yerleri hakkında negatif düşünmeye eğilimlidirler. No evidence exists to support this hypothesis. Bu hipotezi destekleyen hiçbir kanıt yok. Dolayısıyla 33 no. Şimdi burada başka bir şeyi görüyoruz. Eğer ben bu cümleyi virgül negatifliğe kadar okursam yes diyebilirim. Şimdi daha önceki videolarımdan yine belki hatırlayacaksınız. Israrla hep şunu söylüyorum ve bakın buradaki cevaplarda onu görüyorsunuz metnin içinde.
Cevaplar metnin içindeki genellikle %90 tek cümlede veriliyor. Fakat öğrenciler o tek cümleyi bulunca cümle de biraz uzunsa, yani bu cümle ile satır ayrımına da dikkat etmek lazım. Mesela geçen gün öğrencim diyor ki hocam tek cümle dediniz diyor ama bakın paragrafın yarısı diyor. Evet ama yani işte atıyorum 5 satır. İyi ama zaten bir satır demedim yani. Bir cümle dedim. Bir cümle bazen 3 satır, 4 satır olabilir. Orayı okuyacağız mecburen. Şimdi eğer öğrenci burada cümlenin yarısına kadar okursa evet diyor ki iş yerleri hakkında negatif görüşlü olması konusunda eğilimleri vardır. Fakat hemen devamında diyor ki fakat bu hipotezi destekleyen bir kanıt yok. O yüzden 34'e pardon 33'e no dedik. 34 çalışma koşullarında ve iş güvenliğindeki bir gelişme personelin işle ilgili tatminini, daha doğrusu işle ilgili tatmin ediyor personeli. Fakat metinde bakalım. When these factors are unfavorable, these factors dediği bir önceki cümledeki bakın work conditions, job security. Burada da direkt ikisini de aynen vermiş zaten. Job dissatisfaction may result, yine bakın bir önceki yöntemin aynısı gibi. Bir iş tatminsizliği ortaya çıkabilir. Significantly though, çok önemli bir şekilde fakat, bakın yine zıtlık bağlacı verdi. Just full, sadece bu ihtiyaçları karşılamak, fulfill, tatmin için yeterli değil. Dolayısıyla 34'e de no dedik. Yani sadece bunlar yeterli değil tatmin olmak için. 35. Çalışma günlerinde ne zaman mola alacaklarını, ara vereceklerini tercih etmek personele bırakılmalıdır. Onların kendilerini seçmesine izin verilmelidir. Yani böyle bir bilgi metinde yok. Yani son cümlede, metnin son cümlesinde yeterli çalışma günleri arasında yeterli aralar verilmeli diyor. Fakat bunu personel kendisi seçmeli ya da seçmemeli demediği için not given dedik. Bazen öğrencilerim bulamayınca hocam seçmeli diye bir ifade göremedim diyor. O yüzden false diyor. Halbuki Türkçe olarak da zaten ağzımızdan yani bulamadığımıza göre böyle bir bilgiyi ona not given diyoruz. Not given yani verilmedi. False diyebilmem için metinde şöyle bir cümle olması lazımdı. Personelin hangi günler boş günleri olacağını, ara vereceğini izin verilmez ya da buna yönetici karar verir gibi bir cümle olsaydı o zaman buna no derdik. Ve geldik son soru tarzımıza. Fill in the blanks. Bir kelime. Teals, Michel ve Stanford'dan bahseden yeri buluyorum. Hemen. Zaten son soru tarzı olduğu için arkadaşlar tahminimde muhtemelen çok büyük bir ihtimalle paragraf metnin son kısmına bakacağız. Ve nitekim bakın burada hemen Tews, Michel ve Stanford'u bulduk. Bir araştırma yapıyorlar. Ne üzerine? Amerika'daki X zinciri üzerine, chain. Hemen burada da bakın In the United States chain of temalı restoranlar. Dolayısıyla 36 restaurants. Hemen devam ediyoruz. Bir şey keşfediyorlar. Personeli eğlendirmek için aktiviteler düzenleniyor ve bu aktiviteler onların bir şeyini artırıyor. Hemen bakın, it was found that fun activities, böyle eğlenceli aktivitelerin performans üzerinde önemli bir etkisi var. Dolayısıyla 37 performans ve daha düşük bir şeye sebep oluyor. Yani personel arasında daha düşük bir şeye sebep oluyor. Hemen gittik. Bakın lower, reduce, low düşük, reduce azaltmak. Turnover. Turnover da burada iş değişikliği. They also found that aynı zamanda bu aktivitelerin hem şirketin X'leriyle hem de personelin X'iyle, ikisi de birbirine yakın yerde geçecek. Fit with, uygun olduğunu düşünüyorlar. Hemen geldim bakın. Fit with, aligned with, not alalım, güzel bir kelime. Both organizational, company organization, goals, hedefleri and employee characteristics. Dolayısıyla 39 şirketin hedefleri ve de staff, employee, staff aklımızda bulunsun. Writing'de de bunlar işimize yarayacaktır. Characteristics. Dolayısıyla 40'a da characteristics dedik. Normalde üçüncü pasajlar zor pasajlar olurdu ama bu pasaj biraz böyle bana da keyifli geldi. Birinci testimizi bitirmiş olduk. 14. kitabın ikinci testinin ilk pasajında görüşmek üzere.